Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir senaryo tanıtım bölümüne hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte bayrama özel bir senaryo başlıyoruz arkadaşlar. Başlıktan da anlayacağınız üzere G T A San Andreas senaryosu dostlar. Eğer oyunu ufakta oynadıysanız Ballas çetesinin ne kadar saldırgan bir çete olduğunu zaten anlarsınız. Vagos çetesi ise en sakin çete arkadaşlar. Grove Sokağı çetesi ise hem saldırgan hem sabırlı. Yani içinde C J de var biliyorsunuz ki. Oh shit here we again kelimesi oradan geliyor işte anlayacağınız şekilde. Ben buradan Ballas çetesini kaldırıyorum ve görüyorsunuz ki üç milyon dört yüz elli iki binlik bir nüfusumuz varken altı yüz altmış dört bin ekonomikte direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum dostlarım. Şimdi yüz yedilik askerimi sileceğim ve daha sonrasında vergilerimizi hemen standart konumuna getirelim. Arkadaşlar bu arada arda arda altıncı videomu çekiyorum. Biraz sesim garip gelebilir sizlere karşı veya da peltek peltek konuşabilirim. Bunun sıkıntısı kesinlikle arda arda video çekmemden dolayı kaynaklanıyor, bilginiz olsun. Bu arada bayramınız da mübarek olsun dostlarım. Bugün bayramın ilk günü galiba. Şimdi şöyle hemen oyunumuzu hızlandırırken Grove Squad çetesinin formlayabileceği bir şey var mı? Bu arada Vagos çetesinin başında Melvin Harris adında biraz birisi var ve Ballas çetesinin başında Kane adında birisi varken Grove Street çetesinde ise Steve Johnson olması lazım ama Steve Johnson yazmış. Yanlış olmuş orada galiba. Bu arada yapımcının oyuna eklediği bir ufak not var. Yani hikaye var arkadaşlar. Hikayede sizlere arada sırada anlatmaya çalışacağım bu arada. Zaten oyunu oynadıysanız ufak da olsa hikayede zaten hakimsinizdir dostlarım. Şimdi askerlerimizi basacağım. İlk öncelik olarak Vagos çetesini topraklarımıza katalım. O yapımcı bu arada Vagos ve Ballas'a şöyle bir not eklemiş. Oyunda şey yazıyor. İsmini zikredemeyeceğimiz şeylerin satışını yapıyorlarmış arkadaşlar Vagos ve Ballas. Yani bunu da öğrenmiş olduk en azından. E, Alaska toprakları ise çetelerin işe yaramayacağı için Amerika Birleşik Devletleri'nin bir toprağı olarak kaldı. Ne? Aa, Amerika Birleşik Devletleri var lan burada. Bir yandan sizlere notlar okuyorum. Amerika Birleşik Devletleri de buraya yerleşmiş durumda ve faşizmle yönetiliyor dostlar. Notları okumak işe yarıyor bazen. Eyvallah dostum. Okuyacağım tabii ki notları. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu arada yapımcısı oyunun içinden bir not bırakmış. Eğer e, oyuna event eklemek isteyen arkadaş varsa bana özelden mesaj atsın yazmış. Yani arkadaşlar ortak çalışmak isteyen varsa yazabilirsiniz dostlarım onlara da. Şimdi hemen ben Vago çetesine karşı savaşımızı açacağım. Hiç beklemek, geri çekilmek gibi ama hedefim yok. Al abi buraları şöyle toparla. Bu arada ufak da olsa bir yenilebiliriz arkadaşlar. Arkadaşım bayağı bir yüksek ekonomik ve nüfusa sahip olduğunu az önce fark ettim. Lakin iş işten geçmişti dostlarım. Şuraya asker at bakayım be. beş bin dört yüz yetmiş üçlük askeri dağıtamayacağım maalesef ki. Başka not eklemiş mi şöyle bakacağım. E, ideolojiye kayarak aslında kendilerini belki bir yönden daha güçlendirip çeteleri topraklarını tamamen silme çabasına giriyor. Ha, Amerika hakkında hani faşist olmasından dolayı onu da şöyle bir not bırakmış içinde. Evet şimdi kardeşim şuraları toplayalım. Arkadaşlar bu arada yapmamı istediğiniz senaryolar veya seriler varsa yorumlar kısmında kesin olarak belirtmeyi unutmayınız dostlarım. Ve açıklama kısmında bu senaryonun linkini de bulabilirsiniz dostlarım. Onun da haberini vereyim sizlere. Yani sitemizde bol bol ama senaryoların hepsi mevcut zaten. Yakın zamanda çıkartacağımız uygulama sayesinde ise bak yakın zamanda diyorum. Neden? Çünkü bir haftaya ve bir buçuk haftaya çıkacak arkadaşlar. Ee, çıkaracağımız senaryo sayesinde mobil uygulama kullanıcılar artık e, oyuna rahat bir şekilde senaryo kurabilecekler. Bu arada bizim bayrakta keleş var anasını satayım, bu ne? Garip, çok garip. E, altı yüz seksen birlik askeri şöyle dağıt. Bunları buraya atacağım.
Al abi, bunları da buraya yolla. Yakın zamanda şöyle farklı oyunların videoları gelecek ama sadece tek bölümlük arkadaşlar, haberiniz olsun. Her oyundan oynamaya çalışacağım kısacasıyla. Şöyle ben notlara bir daha bakmak istiyorum. Bu arada notlarda şöyle ne var? Ee, bakayım ben. Aslında senaryoda mantığının hükümeti ele geçirmeyle bir bağlantısı yok. Daha çok Çukur dizisindeki gibi kendi kendilerini güçlendirip düşmanlarını batırma üzerine. Yani evet, toprak alma gibi hedefimiz yok. Sadece düşmanları kendimizi güçlendirip düşmanları batırmak üzerineymiş arkadaşlar. Yapımcısı öyle bir not bırakmış. Ya senarist de yapımcı deyince hoş, kesin şu an eğer bunu video izliyorsa yüzde yüz hoşuna gittiğinde yemin edebilirim. Dakika sabitleyip yoruma yazarsam mutlu olurum dostum. Zaten ismini az çok biliyorum. Forumdan tanıdığım kadarıyla. Mobil uygulamamızı çıkartınca e, yani isimlerinizi oraya ekleyeceğim, merak etmeyin. bin dokuz yüz yirmi bir. Şimdi şuraları şöyle toparlayalım. E, Vagos çetesi biraz bizi zorladı. Lakin arkadaşlar topraklarımıza rahat bir şekilde katıyoruz dostlarım. Çoğu insan Kayı Obası senaryosunu soruyor. Lakin Kayı Obası senaryosu artık bir daha git gelmemek üzere gitti arkadaşlar. Haberini vereyim. Özleyeceğiz reisi. Forumda belki bulabilirsem bulurum ama bulamayacağım büyük ihtimal. Ona adım gibi eminim. Bakarım yine de. E, bin dokuz yüz yirmi bir. Belki web sitenin veri tabanında vardır. Belki. Çünkü son zamanlarda en çok indirilen bir senaryo olmuştu. Arkadaşlar bu arada hazır Kayı Obası senaryosunun konusu açılmışken eğer sıfırdan başlamamızı istiyorsanız ya yorumlar kısmını belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Eğer gerçekten sıfırdan başlamamı istiyorsanız o senaryoyu ekibimizle birlikte yeniden yaparız bu arada. Bilginiz olsun. Ama lakin sizden de istediğim bir şey var. Bu seriye özel bir yedi yüz like bekliyorum arkadaşlar sizden. Ama gelmezse anlarım. Diyelim ki bunlar istemiyorlar. Ben de yapmam. Ee, bu arada tam toprak istediğim zaman alabiliyor muyum? Lanet olsun, alamıyorum adamı. Geri diyeceğim. Şöyle bir vasallaştırma kaç istiyor? yetmiş üç yıldız ve benim kırk sekiz yıldızım var. Ha, şurayı şöyle toparlarsam bence alabilirim. Al abi altı yüz otuz beş. Arkadaşlar bu arada kanala iki buçuk liradan katılarak diğer bölümleri erkenden izleyebilirsiniz dostlarım. Ve canlı yayınlara falan katıldığınız zaman isminizin yanında rozetler çıkar ve yo-, sizi canlı yayında daha rahat görebilmenizi sağlar bu da. dokuz yüz on dokuz. Al abi. Şuraya biraz ordu atacağım. Buradan bana bayağı bir ordu geliyor açıkçası. W'dan biraz asker basalım buraya. Tamam, biraz daha asker bas diyecektim ki basamıyorum. Lanet olsun. Tamam, Ballas çetesini topraklarımıza kattık. Bu arada ben size notları yavaş yavaş yine okumaya devam edeyim. Ee, şöyle yazıyor aslında. Bu senaryoda ise büyük çete Grove çetesi oluyor. Yani en büyük çete bizmişiz. Güzel, bunu öğrenmiş olduk. Ama oyunda başlarda en, en güçlü çeteyken C J sayesinde en güçlü çete haline bürünüyor. Şu an yetmiş üç yıldız hala lazım. Bizim altmış üç yıldızımız var lan ne yazık ki. Lanet olsun dostum. Lanet olsun. Bu arada arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Ben bu videoyu e, bundan bir hafta önce çekiyorum. Yani zamanda yolculuk yapmış gibi olabilirim sizler için. Evet dostlar.
Topla abi. Buraları alalım. yetmiş yedi. Şu an yetmiş üç yıldıza daha sahip değil. Lanet olsun adamım. yetmiş üç yıldız bu kadar zor olmaması gerekiyor aslında. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmında Instagram sayfam mevcut. Instagram'dan da beni bir takip ederseniz çok mutlu olurum be. on bin takipçi olmak üzereyiz. on bin takipçi de sizlerle şöyle bir e, ufak bir canlı sohbet yapabiliriz belki. Ne diyorsunuz? on bin takipçi özel. Şimdi Vagos'a ultimatum atacağım. Topraklarıma bu yüzden kattım arkadaşlar. İnternetten bir şey sipariş etmiştim. yüzde bir milyon gerçekleşen bir şey gerçekleşti. Getiren kargocu ismimin Sezer Akkaya olduğunu öğrenince beni tanıdı arkadaşlar. Ve Reis eğer beni izliyorsan <laughs> sana selam olsun abicim. Ee, Reis'e numaram da var. Biraz kendimi garip hissediyorum ama. Neyse ara sıra böyle konuşuruz. Şu an kargoculuk sohbetleri yaparız. Ne, lakin bu askerler nereye gidiyor ya? Bir şey diyeceğim abi. Bu asker nereye gidiyor? Sen hiçbir yere gidemezsin. Sen buraya çık. Askerler hepsini çekiyorum. Vagos çetesini az önce ilhak ettik dostlarım. Ee, şöyle notları bir daha bakayım. Belki başka bir şey var mı? Hmm, G T A San Andreas oyundaki ile aynı aslında. Özetleyecek olursam Ballas, Grove ve Vagos adlı üç çetemiz var. Va-, Ballas ve Vagos arkada burada ismini zikredemeyeceğimiz bazı maddelerin ticaretini yapıyorlar. Bu senaryoda ise en büyük çete Grove çetesi oluyor. Aslında senaryodaki mantığın hükümeti ele geçirme ile bir bağlantısı yok. Evet. Bence de bir bağlantısı yok açıkçası. Çünkü bunlar çete abi. Yani bunlar çete olduğu için bir bağlantısı olduğunu zannetmiyorum. Askerleri şöyle çek. yirmi bin. Bunlar da şu. Bu arada başka devlet var mı? Şöyle bakayım da arkadaşlar. Dünyada şu an kaç devlet var? Hawaii var lan. Aa bak bunlar sim ötmüş. Vagos. Vagos yok ki. Tamam. Vallahi çetesini ilhak yoluyla alabilir miyim? <laughs> Şu tipe bakar mısın? Bu adamı istemiyorum bu arada, biliyor musunuz arkadaşlar? Ne zaman bir şey yapmaya çalışsam hep önüme engel oluyordu bu reis. Aslında şöyle ben bu ultimatom atacağım sana ya. Aa çarpı butonu yokmuş. Ultimatom. Ulan Steve'in ismini de yanlış yazmazsın be dostum. Tamam, şey reddetti bu arada arkadaşlar. E, yatırımları şöyle aç. Askerleri çek buraya. Al abi. Şimdi buraya askerler basacağım arkadaşlar. Yapacak en iyi işimiz bu çünkü. Ülkede bu arada asimilasyonlar var. Asimilasyonları şöyle bir çözelim. Gel abi, asimilasyonlar önemli. Yap abi. Asimilasyonları yapana kadar oyunumuz büyük ihtimal beni bırakmayacak. Ee, şöyle abi asimilasyonlara devam edelim. Ballaslı ve Grove Street sokağı aslında mutlu mesut geçinebilirmiş. Oğlum ne çok asimilasyon var. Yeter la.
Bu arada yap-, yapımcısı event yapmayı bilmediği için arkadaşlar sizi çağırıyor. Yani oturtturamıyormuş eventleri. Eğer arkadaşlar ortak olarak çalışmak isterseniz ve siteye yeni senaryolar eklemek isterseniz ve bundan para kazanmak isterseniz de web sitemizin linki açıklama kısmında mevcut. Zaten yapımcısına da sorabilirsiniz. Pa-, e, yanında ne kadar kazandığı yazıyordur zaten foruma girerseniz herhangi bir konuya. Buraya asker basacağız. Tamam abi, şimdi savaş ilan et. Ya biz geri çekil. Delikanlı adam geri çekilir mi arkadaşlar ya? Şuna bakar mısınız? Evet. Kahvaltı yapmadım bu arada daha. Garip hissediyorum kendimi. Ee, ve karnımda çatışmalar çıkmaya başladı. Garip. beş yüz seksen dokuz. Al abi toparla. Hiç geri çekilmek yok. Bu adamı vasal almak için ne kadar toprak lazım bir bakayım be. Aman aman. Ee, vasallaştırma için altmış beş yıldıza ihtiyacımız var. Lakin bende daha az yıldız olduğu için arkadaşlar biraz daha dikkatli oynamam lazımmış açıkçası. Evet, biraz asker at şuraya. Bunlar buraya. Bunlar buraya. Buradan biraz asker yürüt. Reis bizden toprak alıp duruyor ya. Tamam. Güzel. Biraz daha büyütebiliriz kendimizi. on sekiz bin dört yüz on dört. Ee, on dokuz bin iki yüz kırk yedi asker de şöyle dağıt. Arkadaşlar bu arada yapmamı istediğiniz senaryolar veya tanıtmamı istediğiniz senaryolar falan varsa veya da seriler varsa yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın dostlarım. Ke-, kesinlikle hedefim yorum kasmak gibi bir hedefim yok. Sadece sizden isteğim, istediğiniz senaryoları lütfen yazın. Zaten hepsini yapmaya çalışıyorum genelde. Instagram'dan bir arkadaş mesaj atmıştı. Abi Napoli... Dur bunu söylemeyin. Ya da söyleyeyim ya. Napoli yapar mısın demişti. Yakın zamanda yaparım demiştim ben de. Daha yapacağım. İnşallah yaparım. Yapacağım ama sana sözümü tutacağım. Ee, Napoli'de ne yapılabilir ki? Allah Allah. Acaba ne yapılabilir arkadaşlar Napoli'de? Al abi toparla. Ha, kaybedecek, kaybetmeyeceğimi zaten sizlere söylemiştim. otuz ikilik yıl-, yıldıza sahibiz. Yani dur-, duruma sahibiz. Vasallaştırma almayacağım ama alabileceğim kadar toprak alayım. Daha sonrası ultimatom yoluyla hakaret et yapacağım. Şimdi arkadaşlar elimizdeki tüm askerlerimizi para yatırmaya, e, paramıza tüm askerlerimizi, e, ba-, basmaya çalışacağız. Oğlum konuşmayı unutuyorum, lanet olsun. Ya bir çok fazla video çekerseniz böyle oluyor arkadaşlar. Instagram'dan bir tane çocuk mesaj yazmış. Mesajın şimdi aklıma geldi de. Beraber yeni Age of History kanalı açmış. Öyle söylüyordu galiba. Beraber Age of History multi serisi yapar mıyız demiş. Lan içime dert düştü. Vallahi öyle bir garipsedim ki arkadaşlar. Bir gün böyle bir seri yapacağım. Sizlerle oyun oynuyorum serisi. O işte o yüzden Instagram çok önemli arkadaşlar. Ballat çetesi. Hakaret et.
Asker sayım kaç benim ya, lanet olsun. yüz sekiz bin ordum var. Bence var ya, ben bu orduyla bu dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tamam, kabul etti. Hızlı bir şekilde dukat basacağım arkadaşlar. Kendisinin bana karşı altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tamam, bitti. Evet, yani gördünüz. Amerika'yı da şöyle alayım ben be. Dünya fethini yapalım gelin. Yani oyunda zaten bu kadar dünya fethi denmez ama buna. Alın da arkadaşlar. Lan burası da mı benim? Ha yok. Hakaret et. Ya bir de var ya, bu oyunda dünya fethi yapınca sadece bir tur daha söz veriyorum kelimesi var abi. Ne saçmalık, anlamadım ama. Kaydet abi. Zafer. Ne kadar güzel. Devam et. Sadece bir tur daha söz veriyorum. Sadece bir tur daha söz veriyorum. Aa, bitti lan. Arkadaşlar şu anda dünyada tek başımayım, görüyor musunuz? Neyse, görüşmek üzere dedim. Kendinize çok iyi bakın. Bu da böyle bir senaryoydu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay dostlar. Benim senaryom değil bu arada. Yapımcının senaryosu. İsmini zaten forumda görürsünüz. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bu ne lan? Klavyenin üstüne saçım düşmüş kardeşim. Bu ne ya? Hadi ne? Pardon, videoyu bitirdim ben dedim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.